Konacık Belediyesi'nin katkılarıyla Konacık Spor Kulübü yararına ikinci dostluk ve dayanışma yemeğiyle tavla turnuvası ödül töreni düzenlendi. Konacık Spor için düzenlenen dayanışma ve destek gecesiyle birlikte Konacık Spor Kulübü geleneksel tavla turnuvası ödül töreninde siyasiler, iş adamları ve spora gönül verenler bir araya geldi. Bodrum Delphi Otel'de düzenlenen geceye Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'la belediye meclis üyeleri, Konacık Spor Kulübü Başkanı Mehmet Melengeç'le yönetim kurulu üyeleri, AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Yılmaz Algül, Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası yöneticileri, Bodrum Şoförler Odası yöneticileri, Bodrum Spor Kulübü Başkanı Rıza Karakaya ve yönetim kurulu üyeleri, MHP Konacık Belde Başkanı Eczacı Burak Söğütlü, iş adamları ve çok sayıda spor severler katıldı. Gecede Konacık Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyelerini tanıtarak sözlerine başlayan Konacık Spor Kulübü Başkanı Mehmet Melengeç şöyle devam etti. Bu gecemizi Konacık Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tosun'un büyük katkılarıyla düzenlemiş bulunuyoruz. Burada hep birlikte mutlu ve güzel bir gece geçireceğimize inanıyorum. Belediye Başkanımızın verdiği destekle bu salonumuz doldu taştı. Kendilerine spor kulübümüze vermiş olduğu tüm destekler için teşekkür ediyorum. Konacık Belediye Başkanımız tesisleşme konularında da bize yardımcı olarak takımımıza antrenman sahası kazandırdı. Başkanımızın Konacık Beldesi'ne kapalı spor salonu konusunda da ciddi çalışmaları var. Ben tekrar Konacık Belediye Başkanımıza bizlere verdiği tüm desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Biz de Konacık Spor Kulübümüzü en iyi yerlere getirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Ayrıca resmi antrenman sahası konusunda bize arayışları içerisinde kulübümüzü Konacık'a yakışır şekilde ekibimizle birlikte daha iyi ileriye götürmek için biz de elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Konacık Spor Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Dostluk ve Dayanışma Gecesi'ne katılan herkese teşekkür eden Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun şunları söyledi.
Böyle önemli bir hafta sonu gününde Konacık Spor'umuzun düzenlemiş olduğu Dostluk ve Dayanışma Gecesi'nde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz önce kulüp başkanım da bahsetti. Artık Konacık Spor Kulübü her geçen gün daha da profesyonelleşerek, kurumsallaşarak çalışmalarına devam ediyor.
Bunu da biz bizzat görüyoruz ve yakından takip ediyoruz. Bizler de bu yaşanan süreçte belediye olarak kısıtlı imkanlarımıza rağmen kulübümüzle ilgili elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ben huzurlarınızda kulüp başkanımız Sayın Mehmet Melengec'e, yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu onların azimli çalışmaları sonucu bu noktaya geldi. Futbolcularımızın, diğer branşlardaki sporcularımızın büyük gayreti var. Ama tabii esnafımızı unutmamak lazım. Ne zaman yardım istesek kulüple ilgili, sporla ilgili her zaman yanımızda oldular. Bu gecenin düzenlenmesinde emeği geçen, ekonomik katkı sağlayan karınca kaderince tüm esnaflarımıza, iş adamlarımıza teşekkür ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından düzenlenen etkinlikte emeği geçen sponsorlara plaket verildi. Ayrıca Konacık Spor Kulübü Başkanı Mehmet Melengeç, Konacık Spor'a vermiş olduğu desteklerden dolayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'a plaket vererek Yeşil Beyazlı Kulübün 14 numaralı futbol takımı formasını hediye etti. Konacık Belediyesi Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Birimi sorumlusu Selma Dura Teymur'a gecenin düzenlenmesindeki emeği için plaket verildi.
Gel, gel Mehmet Başkan. Öyle formayı verip kaçma, beraber spor yapacağız.
Konacık Spor Kulübü yararına düzenlenen tavla turnuvası şampiyonları da gecede kupalarını ve ödüllerini aldılar. Kategoriler halinde gerçekleşen turnuvada klasik tavla kategorisinde 1. Metin Büyük, 2. Ali Dayı ve 3. Emrullah Can, modern tavla kategorisinde 1. Mehmet Dağoğlu, 2. Metin Büyük ve 3. Alp Eyüpoğlu, danışman çiftler kategorisinde Derya Çamur ve Mehmet Dağoğlu çifti ödül ve kupalarını Konacık Belediyesi meclis üyelerinden aldılar. Ayrıca gecede Konacık Spor yararına hediye çekilişi de yapıldı.
Buraya bakarsak, sokma elini.